Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. Autodesk Inventor dersimin on beşincisine hoş geldiniz. Yine iki boyutlu bir çizimimiz var. New, metrik ölçü sistemimiz standart I P T, Create. Start iki D Sketch'e geldim. X Y düzlemi seçtim. Circle komutumuzla önce merkeze çapı otuz beş olan bir daire çiziyorum. Ee, içerisine çokgenimiz için çapı yirmi dört olan bir daire çiziyorum. Ve ben bu dairemi seçip Construction Line'a çevirdim. Circle komutunu alıyorum. Şuraya arkadaşlar yine çapı on altı olan bir daire çiziyorum. Buraya da çapı on altı olan bir, düzeltiyorum, çapı on sekiz olan bir daire çiziyorum. Bu iki dairemin merkezinin dikeyde eşit olması lazım. Çünkü ben buraya bir çizgi çizmedim. Bunun için dikeylik ilişkisini aldım. Bu merkezle bu merkezin dikeyden hizalanmasını sağladım. Bu arada iç deliklerde çizmemiz mümkün. Burada çap on, burada da çap dokuz değerlerimiz var. Dimension'a girdim. Ee, şu ölçünün arkadaşlar yirmi altı olması lazım. Bu mesafenin kırk üç olması gerekiyor. Yataydaki bu ölçünün otuz dört milimetre olması gerekiyor. Şimdi doğruyla dıştan teğet, doğruyla dıştan teğet var. Line komutunu aldım. Tekrar line komutunu alıyorum. Bunları teğetlik ilişkisiyle ilişkilendiriyorum. Sanıyorum burada olması lazım. Evet var. Teğet, teğet. Şimdi şuradaki yayı yapacağız. üç noktaya da teğet arkadaşlar. Daha doğrusu üç daireyi de teğet. Yine üç nokta ile e, yayı kullanıyorum. Şöyle yaptım. Teğetlik ilişkisini alıyorum. Teğet, Teğet ve bunlar da teğet olacak arkadaşlar. Böylece bu da otomatik olarak kendinden çıkacak. Son olarak içerisine bir altıgen çizeceğiz. Çokgen komutumu aldım. Şu şekilde çokgenimi de içerisine oturttum. Budamamız gereken kısım var mı? Yok. Evet. Bu çizimi de tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere.